Salam dostlar, bugün sizlerle Aminbunuyap serisine başlıyoruz. Ee, bu seride e, kardeşim bana bir ceza görev verecek. O görevleri yapamazsam ceza çarkından ceza yiyeceğim. Ee, şimdi başlayalım. Bu videoda ise yüzümü göreceksiniz. Şimdi kamera açayım. Evet arkadaşlar, yüzüm bu. Ee, ve e, gözlüğümüzü takalım ve havalı şekilde. <laughs> Şimdi e, görev verebilirsin.
İkinci yerə çıx hesab tek hesablaşmada.
Hesaplaşmada, tek hesaplaşmada ikinci yere mi çıkayım?
Hə.
Tamam. Has karakter.
E, Dərma. E, şi, Şeri ilə.
Shelly. Tamam. Lan. Shelly. Şimdi bu kameramı. Şimdi hesaplaşmada bakalım ikinci yere çıkacak mıyız? Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım ikinci yere çıkacak mı? Abi ya. Geldim Cine. Hayır. Hayır hayır. Lan. Hayır hayır.
<laughs>
Hayır öyle.
Ölüyorsun.
Abi hayır hayır. Hayır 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 lan.
Cezalı çark. Cezalı çarkın yanına gidiyoruz.
Abi ya.
Dayandırma.
Şimdi arkadaşlar.
Ee, bak geliyor.
Abi hayır. Ne geldi? Ne?
O ne la?
Videonun sonuna kadar ışığı kapat. Abi bu nasıl ceza?
<laughs>
Lan arkadaşlar şimdi ışığı kapatıp geliyorum. Arkadaşlar ışığı kapattım. Bir saniye ışık. Bir böyle mi iyi mi? Lan korku videosu çekiyoruz gibi. Ya bu, bu nasıl ceza lan? Şimdi oyuna girelim.
Şimdi yeni görev verebilirsin.
Görevi elmas kapmacada
Elmas kapmacada
yirmi elmasa ulaş. Dostluk maçında.
nasıl lan?
Dostluk maçında.
Ne de? Ha.
Ee, hmm,
De artık lan.
aha. E, Colt'la
Colt mu?
elmas kapmacaya girirsən.
Ne kazanmayayım? Kazanamayayım.
Uduzmalısan.
Bu nasıl ceza lan? Kaybetmek.
<laughs>
Abi böyle görev. Abi onu ben salayım. Onu ben salayım arkadaşlar, kaybetmeliyik. Abi böyle görev mi oluyor lan? Onu da elmas.
Biliyorum, en kötü cezanı kafana yapıştıracaksın.
Abi sen ama sen kaybetmiyorsun. Kaybediyorsun. Bakıyorum. Tamam. Çok oynuyorum.
<coughs>
Abi ben lan. Bu neden böyle oluyor? Ben güçlü çıkar lan. Malak şimdi. <laughs> Allah aşkına böyle ceza olmuyor lan. Ona ceza vermiyor işte. Let's go. Kaybettim. Yeni şey veriyorsun. Görev.
Ee,
Dünya en salak.
Zihniyle, zihniyle hesaplaşmada beşinci yere çıx. Tekdə.
Tamam. Şey nerede lan?
E, yo, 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 yo. E, yan, yana taktik yap.
Abi lan düz.
Kardeşim mal cezalar veriyor lan. Görev.
E, göre bu e,
Cinle
Cin ile haydi baxım görüm hansı şey şeyler gəlib. E, bunu oyna. <laughs> Hə.
boss savaşı. Kazanayım.
Hə.
Abi cinle boss savaşında nasıl yeneyim ben? Ama hayırlısı bakalım. Abi lan imkansız ki lan bu. Lan buradan arkadaşlar bu arada e, video gelmiyor. E, oku, yine diyorum ki okullar okul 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 okullar açıldığından video gelmiyordu.
Yani benim okullarım.
Şimdi gel lan bu. Hayır hayır gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Ben malım. Tabii.
<laughs>
Ne diyorsun lan? Hayır. Tamam.
Abi ha.
Tamam. Kan. Oo. Hayır. Let's go. Boss neydi lan? Neydi? Abi ışıksız video mu oluyor? Korku videosu. Abi boss sal lan beni. Vallahi kaybediyorum. Kaybetmeyeceğim. Hayır hayır. Hayır Leon kaç. Abi ne yapıyorsun lan Leon? Leon.
Ceza çarkına gidiyoruz.
Abi böyle güzel mi? Cinle nasıl? Bu neydi? Büyük oyun muydu? Şey boss savaşından. Abi ya. Şimdi çarkı çeviriyorum. İnşallah güzel.
İnşallah kötü.
Lan ne diyorsun lan? Ve Ne? Kafanı bot amin yaz. <laughs> Abi bu nasıl ceza lan? Allah belanı versin abi. <laughs> Arkadaşlar gülmeyin lütfen. Böyle ceza mi oluyor lan? Arkadaşlar video e, kapatıyorum. E, video aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, görüşürüz.